Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere ananas bitkisi ev ortamında, balkonda nasıl yetiştirilir onu anlatmak istiyorum. Bunun için olgun bir ananas meyvesine ihtiyacımız var arkadaşlar. Ancak ananas meyvesini seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli hususu da vurgulamak istiyorum. Burada benim daha önceden aldığım, temin ettiğim ananas meyvem var. Şimdi ananas meyvesini aldığınızda şu en içteki yaprakların yeşil ve tuttuğunuz zaman kopmayacak şekilde sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer iç yapraklar kahverengi ve tuttuğunuzda geliyorsa o sürgünün köklenme ihtimali çok çok az demektir arkadaşlar. Ama birçok köklendirmede bu uç sürgünler kendiliğinden kuruyor. Yanından yeni sürgün veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir ananas meyvesinde de deneyebilirsiniz ama başarı şansını artırmak istiyorsanız ortadaki sürgünün yeşil ve sağlam yapılı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bu üst sürgünle meyveyi birbirinden ayırmamız gerekecek. Bunu da şu şekilde meyveyi ve üst sürgünü sıkıca kavrayıp sağa sola çevirerek yapıyoruz arkadaşlar. Bir sağ bir sol yaptıktan sonra meyveyle üst sürgün birbirinden ayrılıyor. Şimdi meyveyle şu an için hiçbir işimiz yok ama şunu da söyleyebilirim. Meyveyi soyduğunuzda kabukla iç meyve dokusu arasında siyah siyah tohumları bulabilirsiniz. O tohumları kullanarak da köklendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim burada Mart ayında tohumdan ürettiğim kilerim var. beş tanesi çimlenmişti. iki tanesi hayata tutunabildi. Ama üzerinden koskoca bir yaz geçmesine rağmen gelişimi çok güzel olmadı. Şimdi bizim asıl amacımız üst sürgünden nasıl bir üretim yapabiliriz? O soruya cevap vermek. Bu üst sürgünü kopardıktan sonra alttaki şu küçük yaprakçıkların hepsini birer birer koparıyoruz. Ve yaklaşık iki santimetrelik bir yüzey açıyoruz. Bunu yaparken yavaş olun, dikkatli olun. Çünkü şu yaprak koltuklarının arasında oluşmaya başlamış kökler olabiliyor. O kökleri kopartmazsanız bu sürgününüzün hayatta kalma ihtimali artar. Onun için yavaş yavaş yapıyoruz ve her yaprak koltuğunu görerek ondan sonra kopartıyoruz. Şimdi iki santimetrelik bir yüzey açıyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu alt kısımdaki meyve dokusunu keseceğiz. Çünkü meyve dokusunun köklenmeye hiçbir katkısı yok. Hatta çürümeye de çok yatkın olduğu için bu alanı kesiyoruz. Bu alan çürürse çürümeyi iç tarafa doğru ilerletebilir. Bu da istemediğimiz sonuçlar doğurur. Bakın şurada minicik bir kök oluşumu başlamış. İnşallah bu sürgünümüzü hayatta tutabiliriz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi İnternet üzerindeki anlatımların çoğunda bunu direkt suda bekletin ve köklenmeyi gözlemleyin diyor. İnanın ben üç kez suda denedim ve hiçbir şekilde suda köklendirmeyi başaramadım. Ben de kendimce bir yöntem geliştirdim. Şimdi size o yöntemi anlatacağım arkadaşlar. Sürgünümüzü köklendirmeye hazır hale getirmemiz lazım. Bunun için de şu alttaki yaprakların uç kısımlarını kesmeyle işe başlıyorum arkadaşlar. Çünkü bu yaprakların bize çok bir faydası olmayacak. Sadece en uçta üç dört tane yaprağın varlığı bize yeterli olacak. Şöyle yana yatmış kırılmış yaprakları da keselim. Düzgün görünür. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. İkinci işlemimiz bu köklenme yüzeyinin mikrop kapmasını engellemek. Onun için de bazı kaynaklarda fungusit yani mantar ilacı kullanılır. Ben de aktif karbon kullanacağım arkadaşlar. Aktif karbonun mikrop tutucu özelliği vardır. Bu da bitkimizin bu noktasındaki zararlı mantarların ve zararlı bakterilerin çürüme işlemini durduracak demektir. Peki aktif karbonu nasıl temin edebilirsiniz? Çok kolay bir yöntemdir arkadaşlar. Mangal kömürünü alıp şöyle bir eğeye ya da zımparaya sürttüğünüzde bu dökülen toz aktif karbon özelliği taşır. Şimdi ben aktif karbonumu zaten önceden hazırlamıştım. Sadece şu mikrop kapma ihtimali yüksek olan bölgeyi bu aktif karbona sürüyorum. Köklenme civarına değdirmemeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü şu halka köklenme halkası olacak. Sadece o meyvenin temas ettiği meyve yüzeyini aktif karbonla steril hale getiriyorum. Ve sürgünüm dikilmeye hazır hale geldi. Şimdi nasıl bir ortama dikeceğiz onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar çok ıslak olmayacak, çok kuru olmayacak, sürekli sulanmayacak, bir süre hiç sulanmayacak. Onun için uygun toprak nasıl oluşturulur? Uygun toprağı da şöyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir toprak karışımım var benim. Genellikle bütün saksı bitkiler için bu karışımı kullanırım. Bahçe toprağı, kum, perlit, kokopit ve torftan oluşan bir zengin karışımdır bu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? İki tane kap alacağız arkadaşlar. Eşit oranda toprağı bu kaplara ayıracağız. Şimdi kaplardan bir tanesini tamamen suyla dolduracağız. Yani suya doyuracağız. Vıcık vıcık bir hal olacak.
Ardından elimize bir avuç çamuru alıp sıkıyoruz. Neredeyse su damlamayacak kadar sıkıyoruz ve bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapıp tek kapa indireceğiz ve toprağımızı ondan sonra karıştıracağız. Evet arkadaşlar, toprağımızı ıslatma işlemi tamamlandı. Şimdi kuru toprakla ıslak toprağı karıştırıyorum. Ve arkadaşlar yeter büyüklükte bir saksı alıyorum. Saksının yarısına kadar, hatta daha fazla toprakla dolduruyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık dörtte üçünü toprakla doldurdum. Ve köklendirmek için hazırladığımız sürgünü tam bu orta noktaya hafifçe bastırıyorum ve kenarlardan toprak dolduruyorum. Ve bu şekilde sürgünümüzü toprakla buluşturma işlemini de tamamlamış olduk. Yaklaşık yirmi gün boyunca hiç sulamayacağız arkadaşlar. Çünkü bu nemini kaybetmeyen bir ortamda tutulacağı için ya bol ışık alan bir oda, ya bir balkon, ya kapalı balkon ya da benim gibi küçük bir sera ortamında bekletirseniz yaklaşık yirmi yirmi beş gün boyunca hiç kurumayacak. Kurumayacağı için de su isteği olmayacak arkadaşlar. Ve toprağımızın nemini nasıl ayarladığımıza dikkat edin. Yarısı az ıslak, yarısı kuru toprağa karıştırarak az nemli bir toprak elde ettik. Sulama ihtiyacı hasıl olduğunda ne yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde şişemizi alacağız. Ya da bir fıs fıs sprey alacağız. Tam merkezden bu yaprak araları ıslanacak şekilde sulayacağız ve bırakacağız. O yavaş yavaş aşağı doğru süzülüp o kök oluşumu bölgesine yayılacak ve bitkimizin istediği suyu temin etmiş olacağız. Tabi yanından yeni sürgünler oluşmaya başladığında, küçük sürgünler çıkmaya başladığında artık bunu düzenli olarak sulayabiliriz arkadaşlar. Peki böyle bir çalışmanın ardından bizi nasıl bir sonuç karşılayacak? Bizi şöyle bir sonuç karşılayacak arkadaşlar. Bakın, ben Mart ayında bu yöntemle köklendirmeye çalıştım ve başarılı oldu. İnanın bardakta suda bekletme işlemini tam üç kez denedim. Üçünde de o köklenme yüzeyi çürüdü ve kesinlikle köklenme gerçekleşmedi. Ben de bu şekilde az nemli toprağa dikerek Süreci takip ettim ve gerçekten güzel bir köklenme oldu. Şöyle göstereyim. Şurada ana sürgünümüz var. Bu da yanından çıkan yan sürgün. Artık bu yandan çıkan yan sürgün iki yıl içerisinde üst kısımda ananas meyvesini oluşturacak ve inşallah ev ortamında ananas meyvesini yetiştirmiş olacağız. Dediğim gibi meyveyi soyduğunuzda da meyvenin iç dokusuyla kabuğu arasında küçük küçük susam tanesi büyüklüğünde tohumları vardır. O tohumları da toprakla buluşturarak bu şekilde tohumdan ananas bitkisi üretebilirsiniz arkadaşlar. Ama sürgünden üretim bence çok daha keyifli, çok daha heyecanlı. Çünkü süreci baştan sona gözlemleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sağlıklı bir sürgün aldığınızda yeni bir yavru ananas sürgünü oluşturuyorsunuz ve meyvenin oluşmasını bekliyorsunuz. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Sizlere bugün ananas meyvesi sürgününden ananas bitkisi nasıl köklendirilir onu anlatmaya çalıştım. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.